Arkadaşlar hepinize merhaba. Uzun bir aradan sonra video atmaya karar verdim. Ara vermemin sebebi de arkadaşlar yani beklediğim ilgiyi görememem. Beğenilerimiz az geliyor, aboneliklerimiz az, yani izleyen arkadaşlar abone olmuyor vesaire vesaire. Tabi bunlar da bizi olumsuz etkiliyor. Bugün küçük bir boşluğum vardı, video atmak istedim, bunu da dile getirmek istedim. Videoyu beğenirseniz, kanala da abone olursanız çok sevinirim. Bugün sizinle birlikte İstanbul koşularını yorumlayacağız. Vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi günün ilk koşusu zor bir mücadele. Şimdi burada koşunun gidişatına baktığımız zaman 3 numaralı Kayaların Şahı, 4 Kıvırcık Oktay ve 10 numaralı Nabdı 1. Ön tarafı isteyecek olan isimler. Özellikle 3 ve 4 numaralı safkanlar ön tarafı çok istiyorlar. Ben burada 1 numaralı Baba Yürekli ile başlayacağım. Baba Yürekli 30 günlük bir arası vardı bu ismin. Bugün göz koruyucu ilavesiyle sahaya çıkacak. Benim ilk atım 1 numaralı Baba Yürekli. Buraya gelirken de 7-8 tane güzel galobuna ulaştım bu ismin. İlk atım 1 numaralı Baba Yürekli. İkinci atım da 3 numaralı Kayaların Şahı olacak. Bana göre Kıvırcık Oktay'dan biraz daha seri bir isim. Ben bu koşuyu 1-3 şeklinde geçeceğim. Günlük koşusu bende 1-3. Geldik günün ikinci koşusuna. Günün ikinci koşusu şartlı 5 bir mücadele. 2 yaşlı İngilizler. Şöyle bir koşunun gidişatına bakarsak eğer kuvvetle muhtemel 1 numaralı Battle for Glory isimli safkan ön tarafa yakın gidecektir. Özellikle bu isim son koşusunda Ankara'da bana göre çok daha iyi koşması gerekirken koşudan ikincilikle ayrıldı. Şimdi burada son koşusunda Selim Kaya'nın bindiği Grande Flosso isimli safkan da bulunuyor ama bana göre 1 numaralı Battle for Glory bu isimden daha kaliteli bir isim. Ben bu koşuda 1 numaralı Battle for Glory'yi tek başına bırakacağım. 1 numaralı Battle for Glory bizde banko olacak. Arkadaşlar günün 3. koşusuna geçmeden önce bundan sonra yeni bir karar aldım kendi kendime. Bundan sonra oyunlarım hep küçük miktarda olacak. Küçük miktarlarla bu oyunu yakalamaya çalışacağız. Çok fazla at önermemeye çalışacağım. Kendi oyunumu da küçük oyun olarak yapacağım. Sadece bugünün nezdinde söylemiyorum. Bundan sonrası için de bu böyle devam edecek. Yani kuponlarım en fazla 50 liralık olacak. Yani 50 liradan fazla bir kupon yapmayacağım. Kendi adıma söylüyorum bunu. Size de tavsiyemdir.
50 liradan fazla, 50 liradan büyük kupon yapmayın. Çünkü bu oyunu yakalamak çok zor. Bu oyunu gerçekten yakalamak çok zor. Daha da fazla şey söylerim ama söylemek istemiyorum. Dediğim gibi bundan sonra oyunlarım en fazla 50 liralık, 60 liralık vesaire o civarda olacak. Geldik günün 3. koşusuna. Yani size önereceğim kuponlar da bu şekilde olacak. 50 lira 60 lira bandında. Taş çatlasın en fazla 100 lira bandında olacak. Geldik günün 3. koşusuna. Şimdi günün 3. koşusunda şöyle bir bakarsak eğer koşunun gidişatına 1 numaralı Alikon ve 2 numaralı Maximus Power ön tarafa gidecek olan isimler. 1 numaralı Alikon kuvvetle muhtemel ön tarafa gidecektir, isteyecektir. Ben ikinciliğe yatacağını düşündüğüm 2 numaralı Maximus Power'ı ilk sıradan değerlendirmek istiyorum. Maximus Power ben de ilk sıradan yerini aldı. Son koşusu da gayet güzeldi. Ankara'dan geliyor bu isim. Ankara'dan İstanbul'a rakım avantajı da bulunuyor. 2 numaralı Maximus Power ilk sıradan bende yerini aldı. İkinci sıradan da 3 numaralı Diamond Brothers demek istiyorum. Diamond Brothers bana göre çok çok iyi bir at. Özellikle bariyer dibini bulabilirse ki 4 at koşuyor. Kuvvetle muhtemel de bariyer dibini bulacaktır. Bariyerden yapacağı etkili ataklarıyla birlikte koşuyu lehine çevirebilir. Mertcan Çelik'le birlikte buraya gelirken de 4 tane güzel galobuyla geliyor. Bana göre çok net, çok potansiyelli bir isim. Özellikle yeri olan arkadaşlar Diamond Brothers'ı değerlendirsinler. Ben burayı 2-3 şeklinde geçeceğim. Geldik günün 4. koşusuna. Günün 4. koşusu yine 1. altılı ganyanın 4. İkinci altılı ganyanın da 1. ayağı olacak. Şöyle bir koşunun gidişatına bakarsak eğer 3 numaralı Hatırsayan kuvvetle muhtemel liderliği alacaktır. Benim de ilk sıradan şans vereceğim isim 3 numaralı Hatırsayan olacak. Çok fazla ön tarafta rahatsız edecek bir ismin olmadığını düşünüyorum Hatırsayan'a. Berkant Gökçe ile birlikte bugün çıktığı gibi bir beyaz bayrak ayna yarışı izlettirebilir bizlere. İlk sıradan 3 numaralı Hatırsayan. İkinci sıradan her ne kadar kilosu 63 olsa da son koşusunda Hatırsayan'ı geçen 1 numaralı Karakurt Bey'i demek istiyorum. İkinci sıradan 1 numaralı Karakurt Bey'i.
Son sıradan da burada enteresan bir isim değerlendireceğim. Bomboş kilosuyla start alacak burada. 10 numaralı Savaşçı Tay demek istiyorum arkadaşlar. Genel form durumu şu an için istenilen seviyede değil. Belli başlı aralıklarla koştu bu isim ama en son verdiği aradan sonra yaklaşık olarak 7 tane koşu koştu. Kontrol edeyim, yanlış bir şey söylemeyeyim. 6 koşu koştu. Bugün 7. koşusu. Bu koşuların bazılarında makineden geç çıktı. İşte bazılarında adaptasyon sorunu yaşadı vesaire vesaire derken buraya kadar geldi. Savaşçı Tay burada kazanırsa eğer çok büyük sürpriz olur. Bana göre de bomboş kilosunun verdiği avantajla yazacağım. 10 numara Savaşçı 3. sıradan benim değerlendirmek istediğim isim olacak. Koşudaki sıralamamda 3, 1, 10 şeklinde. Geldik günün 5. koşusuna. Günün 5. koşusu 1600 metre çim pistte koşulacak koşu. 3 yaşlı Araplar. Şimdi şuraya bakıyorum. Bence bu Arapların işleri çok zor. Yani işleri çok zor bu isimlerin. Çok aşırı potansiyelli isimler göremedim bu koşu için. Yani genel olarak koşan Arapların içerisinde bu sene bakıyorum. Yani çok fazla beğenemiyorum bu seneki 3 yaşlı Arapları. Ben ilk sıradan 5 numaralı Turbo Efsanesi demek istiyorum. 5 numaralı Turbo Efsanesi. Bana göre iyi bir at. Fena bir at değil bu at. İlk koşusu da gayet güzeldi. İlk koşusunun hatırına ben 3 numaralı Turbo Efsanesi'ni yazacağım. İkinci sıradan da 6 numaralı Zengin Yele yazacağım. Zengin Yele'yi de 2 koşudur takip ediyorum, yazıyorum. İkinci sıradan Zengin Yele yazacağım. Bu koşuyu son sıradan da 4 numaralı Taşkın Kardeşler yazıp geçeceğim. 5-4-6 yazacağım. Bu 3 isim de benim takibimde. Bu 3 isimle burayı geçmeye çalışacağım. 5 numaralı Turbo Efsanesi, 6 numaralı Zengin Yele, 4 numaralı Taşkın Kardeşler şeklinde burayı geçeceğim.
Geldik birinci altılı ganyanın son ayağına. Birinci altılı ganyanın son ayağı. Kenan Atan koşusu 1000 metre mesafede. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Yani Luminary son koşusunda bir talihsizlik yaşadı. Ben bugün Luminary'yi burada tek başına bırakıp bırakmama kararı çok zor aldım. 7 kulvardan çıkıyor Luminary. Bir numara Luminary her şeye rağmen benim bankom olacak. Ben Luminary'nin çok iyi bir at olduğunu biliyorum. Bence Luminary bu grubu geçer. Özellikle sağlıklı bir koşu çıkartabilirse eğer Luminary bu grubu geçer. Bir numara Luminary bende banko. Geldik günün 7. koşusuna. Günün 7. koşusu güzel bir koşu olacak. Preveze koşusu. 2 yaşlı dişi İngiliz atları koşacak burada. Bir numaralı Dejavu'nun son koşusu gayet iyiydi. Bir numaralı Dejavu, Make Me Fly ve Gold Flower son koşusunda birlikte koşan isimler. Ama ben burada ilk sıradan 5 numaralı Make Me Fly demek istiyorum. Make Me Fly son koşusunda biraz geç ataklarla geldi. Make Me Fly benim ilk atım olacak. Hatta daha da öteye gidiyorum. Make Me Fly benim bankom olacak. Son koşusunda pek isteneni veremedi ama ben bugün uygun rakipleri geçmesini bekliyorum. Yani Goldflower ve Deja Vu en ciddi rakipleri ama 5 numaralı Make Me Fly bende banko. Geldik günün 8. koşusuna. Günün 8. koşusu yine Arap isimlerinin koşacağı koşu. Dediğim gibi ben bu koşuda koşan Arap isimlerinden de pek önemli isimler çıkmayacağını düşünüyorum. Ya inşallah bizi yanıltırlar ama yani görünen köyde pek kılavuz istemiyor gibi. Ben bu koşuda ilk sıradan, ilk koşusundan beri takip ettiğim çok sürpriz bir isim olan 1 numaralı Adakale ile başlayacağım. Adakale benim ilk koşusundan beri takip ettiğim bir isim. Yani bir türlü isteneni veremiyor bu safkan. İki tane galopla geliyor buraya. İdman pistinde de fena değildi. AGF'de çok geri planda kalmış. Şu an için %2 AGF'si var. Adakale ilk sıradan bende yerini aldı. İkinci sıradan 9 numaralı Jalela demek istiyorum. Nispeten bu grubun tabela yapabilen, ikincilikleri olabilen bir isim. 9 numaralı Jalela ikinci sıradan uzayan mesafede devreye girebilir. Son sıradan da 5 numaralı Turnadağ demek istiyorum. Turnadağ'ın arası var. Evet, farkındayım. Ama bu 4 aylık arada özellikle 7. ve 8. ayda güzel işleri var bu safkanın. Hem 7. ayda, 7. ayda kısa işler, 8. ayda da 2 tane 800 galobu var. Galopları da güzel, idman pistinde de fena değildi. Son sıradan da 5 numaralı Turnadağ diyorum Vedat Abiş'le birlikte. Geldik günün son koşusuna. Son koşusu yine 3 yaşlı İngilizlerin şartlı 19 koşusu. Şöyle bir bakıyorum gruba. Bu grupta da ele avuca yani gelebilecek birkaç yaş dışında bir at göremiyorum. Zor bir koşu. O birkaç isim de kötü koşarsa eğer kimin kazanacağını bilemeyiz. Ben bu koşuyu ilk at olarak size 3 numaralı Çırabank demek istiyorum. Yani adını tam telaffuz edemiyorum ama ilk sıradan 3 numaralı Çırabank demek istiyorum. Bu ismin özellikle ilk koşusunda yakından takip ettim. Bir adaptasyon problemi yaşadı. Ama Vedat Abiş hadi deyince yürüdü kaldı, bariyerde kaldı, bir şeyler oldu. Pek istenileni veremedi o gün. Ben 3 numaradan bugün ikinci sıradan yani ikinci koşusuna çıkacak olan 3 numaralı Çihara Bank demek istiyorum. Vedat Abiş'le koşan 3 numaralı Çihara Bank. İkinci sıradan 1 numaralı Blaze My Boy demek istiyorum. O da nispeten grubun üçüncülüğü, dördüncülükleri olan bir isim. Devreye girebilir. Son sıradan da 11 numaralı Skydive demek istiyorum. Koşudaki sıralamam 3-1-11 şeklinde olacak. Arkadaşlar herkese söyleyeceklerim bu kadar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.